Selamlar kardeşim, hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte en ilgi çekici, en akılda kalıcı, en ağzımıza dolanan, en saçma, en komik reklamları izleyeceğiz. Birlikte maziye gideceğiz dostlarım, iyi seyirler. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara arkadaşlar en ilgi çekici reklamları yazın. Ben gideceğim, onları derleyeceğim ve onlardan yeni bir bölüm yapacağım. Saygılar. Arkadaşlar bunu dipnot olarak eklemek istiyorum. Yorumlara boykot falan yazmanıza gerek yok. Zaten bu ürünler çıktığında, bu reklamlar çıktığında boykot diye bir şey yoktu. Zaten bu bir içerik, reklam değil. Övmüyorum. Sadece sizi eğlenin diye çekiyorum. Sizi eğlenin diye çekmek istiyorum. Anladın sen.
Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Herkesi hasta ederim, ederim.
Ederim ben.
İshal
İshal yapar kustururum.
Bezdiririm ha. 5 kat daha uzun süre. Aa, 5 kat daha uzun süre hijyen mi? Mahvolduk. 5 kat ha? Bu da yeni mi çıktı?
Bu yumurtalardan hangisi daha büyük? Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var.
Bu kaşar bir başka kaşar, bu kaşar
Kaşar başka kaşar, sütaş kaşar başka kaşar.
Dostun içinden taşar.
Bu kaşar başka kaşar, bu kaşar başka kaşar.
Ege bal, Ege bal.
Al al al. Ege bal, Ege bal.
Al al al.
Gerçek arı, gerçek bal. Ege bal.
Arı vız vız vız.
Arı vız vız vız.
Ege bal yiyiniz.
Gerçek arı.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, Ege bal yiyin. Ama bal reklamı dedim mi biliyorsunuz beni. Balın en doğal hali, bak arkadakine bak. Ters taklıyı koydu. Dünyanın en sıfatsız arıları birader. Arkadaki fena kopuyor birader. Aha serenat yapıyor.
Doma domates. Doma domates. Doma domates.
Ne oluyor? Oğlum süperdi lan. Bayağı iyi reklam ha.
Okulu bıraktım, dansöz olacağım baba.
Mantıklı.
Artık kısa kesmenize gerek yok. Ayda 15 YTL'ye canınızın istediği kadar konuşun.
Beş izimiz olacakmış aşkım.
Çokmuş ya.
Artık kısa kesmenize gerek yok.
Beş izimiz olacak ya. Çokmuş ya.
Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Kalitenin adresi Karali'dir Uzun lafa gerek yok, odur çayın kralı.
Uzun lafa gerek yok, odur çayın kralı. Çizi. Çizi reklamı.
Buyurun. Ben bir tavuk kanadı alayım. Yalnız çok açım. Hani birazcık çabuk olursa sevinirim. Çabuk.
<laughs> Bak.
Daha yemeğe çok varsa Ülker çizi. Atıştırın, açlığınızı yatıştırın.
Merhaba, tırtıklı cipsi var mı?
Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, Tırtıklı ketçaplı.
tırtıklı ketçaplı.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı, tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Tırtıklı, tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti? Gençler işte abi ya. Tırlatmış bunlar ya. <laughs> Bana da versene bir tırtıklı.
Aa. Abla da nasıl dans ediyor bir anda? Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor? Dayı sen de abartma.
Ve büyük maç geldi çattı. Mikrofonlar ayran işte. Bakalım ne diyor?
Ayran iç.
Ayran iç. Size şampiyonluğu tattıracağım diyor.
Nefesler tutuldu. Hakem düdüğünü çalıyor ve zorlu maç başladı.
Oğlum bu ne? Brezilya ile inekler savaşıyor birader.
O da ne? Mükemmel bir pas. Tüm gözler Ayran içte. Ayran iç. Süper bir çalım. Ayran iç. Ayran iç gole gidiyor. Kaleci dikkatli. Ayran iç gerildi. Ayran iç.
Yeah!
Ayran içmek istiyorum sevgili seyirciler. 10 numara Ayran iç.
Vaa, bu reklam süperdir ha. <laughs> Nereye giderse Messi ondan önce gitmiş oluyor.
開けたら始まる。
Aga be.
コンソメコンソメパンチポンチじゃないよ、コンソメパンチ。
Sayıyı kaçırdı.
うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。
Ne oluyor oğlum? What?
コンソメコンソメコンソメパンチ。パンチ。
Bu nasıl cipsi reklamı? Ne oluyor?
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamın sırrı acının şalgamı. Herkes bilsin, öğrensin yeğen. İçtim şu an acının şalgamını. Yerimde duramıyorum.
Dayı sen şalgam içtiğine emin misin? Kafan mı iyi birader bu? Hacı ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar 100 yılın göndermesidir. Hangi markaya gönderme yaptığını biliyorsunuz. Efsane bir dondurma reklamıydı. Bak o dönem var ya, efsaneydi ya. Doma domates, doma
Dom dom doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
doma domates, doma.
Doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Doma domates.
Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Ner.
Tatlı domates. Doma domates, tatlı domatesler.
Domates, doma domates. Damn. What the? Çok mu komik? Ayılana gazoz, bayılana limon muydu? Köpek gülüyor ama. Ayılana gazoz, bayılana limon.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Benim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence.
Ne oluyor?
Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Bıcı bıcı eğlence.
Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Hot Wheels.
Sence Hot Wheels araban çılgın şarkıdan kurtulabilir mi?
Hot Wheels.
Seni canlı canlı yutar. Bir daha dene.
Seni şanslı araba.
Fırlat.
Aa, bu acıdı.
Aa, bu acıdı.
İşte buna kaza derim. Hot Wheels'tan çılgın şarkı sahilde.
İşte buna kaza denir.
Yakala. Yavaş abi.
Hadi gönder abi gönder.
Abi iyi misin?
Açken sen değilsin.
Ne oldu, tutamadın mı tüylü ya?
Kime diyorsun sen? Bana mı sordunuz taşınırken?
Acıkınca hemen az soliste bağlıyor abi.
Gel gel.
Az solist tabii.
Mikrofona konuş.
Az solist. Al, al.
Hayda.
Tamam. Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Hadi şu.
Açken sen, sen değilsin.
Aa.
Azizim, hava aladır, piknike gedek. Azerbaycan dedim.
Biz harasa gedirik?
Piknikə gedirik.
Urra!
Urra! <laughs> Urra!
Biz harasa gedirik?
Piknikə gedirik.
Urra! Urra sen de ya. Urra!
Uşaqlar süfrəyə.
Nə dadlıdır.
Həm də tez hazırlanır.
Ana, əllərinə sağlıq.
Gəlin tez-tez belə yığışaq.
Tesis mi?
Yayın ləzzəti.
Hadi bakalım şimdi oyunu biraz ısıtalım ve Joker'i desteğe katalım.
O değil de asıl Joker sizinle oynasa nasıl olur? <laughs> Demek oyunu ısıtmak istiyorsunuz. Sizi de yakarım, Roma'yı da yakarım.
Ahmet al abi bir Snickers ye.
Ne oldu? Tırstın mı?
Hayır abi de acıktığında kafayı yiyorsun. Daha iyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Oğlum balık fırladı lan. Ha. Re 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 re. Re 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 re. Re re re. Hey! <laughs> Ne oluyor?
Emrah koş! Arabanı çiziyorlar.
Benim acım bana yeter.
Benim acım bana yeter.
Acılar.
Ali'nin karnı acıktı.
Ali'nin karnı acıktı. Bana ne?
Pardon, minik bir ricamız var. Biraz sola kayabilir misiniz? Manzarayı göremiyoruz da.
Oldu, başka?
Peki Bir biskrem versem?
Peki bir biskrem versem?
Hemen çekiyorum.
Hemen çekiyorum kardeşim. Ya aynen. Videoyu beğenir misin rica etsem? Peki ya bir biskrem verirsem? Peki ya göt.
Oha, ne diyor?
Emrah koş! Ananı...
Hey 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 oh, oh!
Doğal lezzet istenince mutluluktan uçarım.
Sütü seven nesiller için
Uçan ineklere bayılırım. Gökyüzüne bir bakıyorum, uçan inekler var amına. <laughs> Bu ne oğlum?
ulaşırız. Bizler bu işi görev edindik.
Ne oluyor? PUBG paraşütü gibi aşağı iniyorlar birader.
Size getirdik.
Drop iniyor anne.
There's your beautiful baby.
Güzel bir bebek.
Really? You're eating Doritos? He's eating Doritos on my ultrasound.
Eşin doğum yapıyor, sen cips yiyorsun birader.
Do you see what I have to do?
Aha.
I know.
Çocuk da istiyor. <laughs>
Give me that.
Oh! Oğlum çocuk karnından kendi fırladı. Kendi imkanlarıyla doğdu ama. Eyvah, çok sıfatsız bir çocuk. Onu istediğini söylüyor. <laughs> Reis yine sağlarda. Aga gol yedi.
コン ソメコンソメコンソメパンチ。ポンチじゃないよ、コンソメパンチ。うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。
Ne yapması gerektiğini mi öğretiyor? Ne oluyor oğlum? Köpeği niye uçan daire kaçırdı?
コ ンソメコンソメコンソメパンチ。
Oğlum ne oluyor?
パンチ人気コンソメパンチ。
Bu nasıl cips reklamı?
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Aga.
Dünya Kupası'na gideceğim, yemeyeceğim diye üzülme Muslera.
Hayatım bak, birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene.
<laughs> O ne birader?
Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? 2000 tane hazır olacak. Sabaha sende 2000 tane.
Kaç paket hazır, bir tane hazırlamışlar ama.
Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmamış.
Kımıldamayın.
Uzay istasyonu. Burası Houston. Konumuz nedir? Tamam. Yabancı reklam mı?
Ay guys. Ne alaka? Ay guys.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne oldu, yolda mı kaldınız?
Talking to us, Chuck. Houston?
Aygaz, aygaz.
I guess.
Anlamadı, dil bilmiyor. Ya you astronot, I gaz. <laughs> Tüp, tüp. Tüp tabi. Tüpler uzayda.
Abi sipariş geldi.
Abisi sipariş geldi. Sipariş beklemez. Biz bir ışık hızı gidip gelelim.
Bu ne?
Çarçur harvur, çarçur harvur, saç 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 saç, çarçur harvur, al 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 al, deli gibi deli gibi, al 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 al, paraları paraları saç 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 saç, çarçur harvur, al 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 al, deli gibi deli gibi, al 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 al, paraları paraları saç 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 saç, çarçur harvur, al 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 al, deli gibi deli gibi, al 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 al, paraları paraları saç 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 saç, çarçur harvur, al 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 al, deli gibi deli gibi, al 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 al, paraları paraları saç saç saç.
Sat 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 sat. Sat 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 sat. Dolar atıyorlar bir de birader, fark ettiniz mi onu?
Ma, saçma. Geleceğini harcama, paranı biriktir. Paranı biriktirir. Avivasa biriktirir.
Çok eğlenceliydi abi, böyle geçmişe döndüm geri geldim ya. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atın, beğeni atın. 20K beğeniye geçerse seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.